Kapıyı da kapatalım. Evimden çıktım, şimdi işe gidiyorum. AMERİKA'DA son 10 günüm dostlar. Çöpümüzü de alıyorlar. AMERİKA'da son 10 günüm. Şimdi uzun hikaye. Yavaştan anlatayım. Çok da uzun bir video tutmayacağım. Ya kısa tutacağım. Amerika'ya geri geldik. Bildiğiniz gibi bir tek ben geldim. Portekiz'e gitmiştik. Bilenler, tanımayanlar, izleyenler, izlemeyenlere şöyle hafiften bir bahsedelim. 13-14 yılın ardından Portekiz'e taşınmaya karar verdik. Çünkü eşim benim Portekiz asıllı Amerikalı. Ailesinin yarısı orada. Onun öncesinde ben Portekiz'de zaten Erasmus yapmıştım 2012'de falan. Yani yıllar olmuş. Amerika'da tanıştık falan. Evlendik, barklandık. İki çocuğumuz oldu Allah'a çok şükür. Ondan sonra onca yılın ardından sonra birikimimizi yaptık, yatırımımızı yaptık ve Portekiz'e taşınma kararı aldık. Portekiz'e geçen sene Temmuz ayında taşındık. Her şey çok güzel ama taşınmak bu kadar kolay değil. Çünkü arabasını aldık, komple aldık arabayı direktmen her ay şimdi borçla da uğraşmayalım. Arabayı aldık, yeni evimizi diz, et falan, sonuçta evde büyük çiftlik evi derken evdeki hesap çarşıya uymadı. Yani bayağı bir harcama yaptık falan. Derken eşimle falan konuştuk. Dedim ben bir tekrardan gideyim <clears throat> Amerika'ya. Biraz daha para kazanalım. Ondan sonra zaten geri gelirim dedim. Tamam dedi. Zaten eşim de benim 10 numara 5 yıldız sağ olsun çok anlayışlı bir eş. Ben de atladım. Amerika'ya geldim. Ne zaman geldim? Aralık ayında geldim dostlar. Washington DC'deyim. Çalışıyorum. Gelir gelmez de zaten hemen iş buldum. Hani zaten gelmeden önce hemen işlere falan başvurdum. İş bulduk. Ne iş yapıyorum? Şimdi millet de yazılımı mazılımı düşünüyor. Yazılımla ilgili soru soruyor. Bugün AMERİKA'da son 10 günün videosu. İlerleyen 9, 8, 7 falan onlar birinde yazılım sürecini de anlatacağım falan. Amerika'ya bu yüzden geldim. Para toplamak için geldim biraz daha. Çok şükür paramızı topladık. Ve 24'ünde tekrardan Portekiz'e dönme kararı aldım. Zaten geliş amacımda da biliyordum yani 6-7 ay kalacağımı falan. Çok şükür geldik, işimizi bulduk. Çalıştığım yerde şurası. The Bazaar by Jose Andres. Bilenler zaten bilir. Restoran dünyasında olanlar. Amerika'nın en iyi restoran zincirlerine sahip olan İspanyol famous. Ünlü bir şeftir kendisi. Jose Andres. Ben de orada Restoran menajeriyim. Maaşlı. Bu 2 hafta şey yani. Salary diyorlar burada. Yani öyle tipli bahşişli değil. Genelde böyle işler şeyli oluyor. Bak bu arada yaya yolundan geçiyorum şuradan. Hiç sağa da bakmadım, sola da bakmadım. İnsanlar hemen tak diye duruyor zaten. Ya bakmam lazım aslında ama artık alışkanlık olmuş. İnsanlar duruyor yani. Durmak zorunda. Çok güzel. Amerika'yı, gerçi Avrupa'da da fena değil. Güzel yani, hoş. Orada da hakikaten Portekiz'de duruyorlar. İlk defa bu kadar uzun ayrı kaldık ailemizden. Hakikaten farklı bir şeymiş sonuçta. Biz de bunları yeni deneyimliyoruz. Baba olduk falan, iki çocuk, eşimizi her şeyi bıraktık. Neredeyse 7 aydır gurbet ellerde çalışıyoruz yani. Öyle hayat kolay değil. Amerika'da şöyle ağaçlardan falan para toplamıyoruz bizler de. Hakikaten zor. Enflasyon bir tık etkiledi. Nasıl etkiledi? Yani beni çok etkilemedi açıkçası. Maaşlar arttı ama burada mesela yemek, içecek onlar, arabalar artmadı yani. Bir tek belki ev. Evler arttı. Kiralar bir tık arttı. Mesela maaşlar onunla oranla çok daha az arttı falan filan. Yani çok çok açıkçası manyak bir şekilde etkilemedi, to be honest derler ya. Normal yani. Bizim gibi göçmenleri çok etkilemedi. Çünkü biz işimizi, gücümüzü, her şeyi biliyoruz. Ona göre ayarlıyoruz falan. 6, bir sonraki 23 dakika, bir sonraki 34 dakika falan. Ben 35'i bekliyorum. Otobüse bineceğim. Son zaten 2 haftam. Yapacak bir şey yok. Araba alacak halimiz yok. Araba kiraladım geldiğimde ilk 3 ay falan. Biraz masraflı olmaya başladı. Tekrardan geri verdim. Merak edenler için de söyleyeyim. Haftalık 350 dolar veriyordum arabaya. Portekiz'de olsun, başka yerlerde olsun planlarım var. O yüzden daha rahatsız. Çünkü niye? <clears throat> Çünkü cebimizde paramız var. Amerika güzel, çok güzel ama hani hakikaten uzun soluklu yaşayan bir insan için bir yerden sonra zevk çok vermiyor. Arabası marabası tamam çok güzel, basit, çart çurt alabiliyorsun. Ama hani yaşayan biri için mesela ben çok insanla konuştum. Ya Amerika güzel abi, gidilir mi, şudur budur. Doğru, kısa süreli için çok güzel. Yeni gelen biri için çok güzel. Para için çok güzel. Para yapmak için çok güzel. Ama hakikaten o eski paranın değeri benim o geldiğim ta <laughs> 2009'da 2010'daki o ilk Work and Travel yıllarındaki o paranın değeri gerçekten yok. Ama gene fena değil. Gene çok çok güzel. Amerika'dan dolar kazanıp başka bir yerlerde yaşamak, bu herkesin zaten dilinde. Böyle yapabiliyorsanız mükemmel. Amerika o zaman Amerika. Bunu zaten biliyorsunuz. Avrupa olur, Asya olur, Güney Amerika olur. Yaşarsanız mükemmel. Direkt Amerika'da bir işçi olarak normal bir şekilde ya abi isterseniz aylık ne bileyim 10 bin dolar kazanın. 10 bin dolar gidiyor zaten bir şekilde.
Yani çok bir şey yapamıyor. Çalışmak zorundasın. Demek istediğim o. Açı ters. Çalışmak zorundasın. Demek istediğim o. Amerika'da devamlılığı sağlamak için. Bir de sağlık ve eğitim. Gerçekten şimdi çocuk olunca benim eşim zaten şey yapmaya gerek yok. Orada da güzel bir video. Artık birkaç video da çekeceğim. Benim eşim zaten aristokrat bir aileden geliyor falan. Çocuğu gidip de böyle ne bileyim dandik bir okula da açıkçası söylemesi ayıp derler, göndermek istemiyoruz. Özel okullar çünkü kendileri zaten hep özel okullarda gitmiş büyümüş, Fransız okulları bunlar bu arada özel okul dediğim. O yüzden bütün aile zaten Fransızca biliyor. Gittik sorduk, 35 bin dolar Fransız okulu. Amerika'da 35 bin dolar. İkinci çocuğumuz var çok şükür, o da gelecek falan derken hani çok bir şey yok. Portekiz'e ne kadar? 10 bin dolar. Aradaki farka bak. <clears throat> Gibi. Bir de zaten Portekiz'de ailesi var, babası var, çiftlik var. Zaten babası bizi o yüzden çağırdı. Biz o yüzden karar verdik Portekiz'e gitmeye. Adam tek başına çiftlikte yaşıyor. Çiftliği kim devralacak? Boğalar ne olacak falan. Adam koskoca boğacı yani, boğacı yani o. Onu da bir videoda, bir seride anlatacağım zaten. Öyle yani Amerika çok çok güzel ama ilk gelenler için bir yatırım yapmak için ya da online çalışabiliyorsanız, online çalışma olayından da hafif bahsedeyim. Artık o kadar eskisi kadar hani Covid döneminde patlamıştı. Yazılımdı, şuydu, buydu, dünyanın her yerinden çalışabiliyorsun falan fistan. O biraz hikaye. Biraz değil, bayağı bir hikaye. Belki Amerika içerisinde olabilir, Amerika içerisinde. Ama öyle gideyim dünyanın bir yer ucundan, yani 100 iş demiyorum, 500 yazılım işinden ya da genel internet işinden 5-10 tanesi buna izin veriyor. Dünyanın her yerinde yaşayıp da tekrardan işini devam ettirebildiğin. Onun dışında 2 gün gidiyorsun. Ondan sonra ne geri geliyorsun. Ne bileyim haftada bir gelmen gerekiyor falandı fistandı. Hani seni bir yerde bağlıyor. Çünkü benim eşimin kız kardeşi ne oluyor? Baldız mı oluyor? O full time online çalışıyordu. Ama şimdi mesela şeye döndü, ofise döndü. Haftada bir, yok ayda iki, bilmem ne gitmesi gerekiyor. O iş biraz yalan. Bildiğim kadarıyla bir tek Airbnb, bir de Canva. Bunlarda çalışıyorsanız dünyanın her yerinde çalışmaya izin var falan. Neyse detaylı bir şeyini bir sonrakinde anlatacağım zaten. Gerçekten ilk videom, videoyu beğenirseniz, yorum yaparsanız, bir hoş geldin derseniz bana çok çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdi otobüsüm gelecek, otobüsüm gelecek. Ondan sonra oradan Pentagon'a geçeceğim. Pentagon'dan metroya binip şeye gideceğim, iş yerine geçeceğim. O bölümü de küçük bir şekilde gösterip sizlere videoyu bitireceğim. Çünkü onları da görmenizi istiyorum. İş yerimi hafiften dışarıdan falan fistan.
Line 35, Pentagon Metro.
Hello. Otobüsümüze bindik. Otobüsümüz bedava. Para vermiyoruz burada. Şimdi metroya.
Alright. Ah, normalde ben elevator'la çıkıyorum da burası da doluymuş ya. Neyse, ben de buraya çıkayım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gezgin Gökhan tekrardan geri döndü. Bay bay.